Bir kızı olmalı bir adamın arkadaş. Hayat çok güzel be diyebilmek için bir kızı olmalı.
Of baba of.
Eve gitmek için deli olduğu, sarıldığında küçük bir filikada okyanusa kafa tutturacak kadar gülümseten bir kızı olmalı. Babam dediğinde gözlerini dolduracak, kızım demek için özleyeceği bir kızı olmalı. Bir kızı olmalı bir adamın arkadaş. Erkenden uyanıp, uyuyorsa uyanmasını bekleyip öpmek için sabırsızlandığı bir kızı olmalı. Günlük telaş içinde aklına gelip gülümseten, kokusunu özleyeceği, eve gittiğinde paçasına sarılan, boynundan inmeyen bir kızı olmalı. Bir kız olmalı adamın arkadaş. Gözlerinin önünde büyürken bir gün senden başka birine aşık olacağını bilip şimdiden kıskanacağı ama mutlu olması için ölebileceği bir kızı olmalı. Ölmemek için direneceği, ölürken elini tutan, şükürler olsun diyebileceği bir kızı olmalı bir adamın arkadaş.